Dinlemekte olduğunuz podcast bir Podcastlik projesidir.
Selamlar, burası Şehir ve Ritim. Ben Cenk. Bugün Motive'nin Makaveli Deluxe ve Ceg'in D M T albümlerini konuşuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Büyük yanıldım. Çünkü ben Motive Makaveli Deluxe'dan pek bir beklentiye sahip değilken Ceg D M T albümünden inanılmaz büyük beklentilere sahiptim. Ama tam tersi oldu. Şimdi öncelikle Motive'nin Makaveli Deluxe'undan bir başlamak lazım. Ben Motive'nin Makaveli'si ilk çıktığında şöyle bir şey dedim. Yani biz acaba Motive'den çok mu şey bekliyoruz? Yani acaba evet yeteneği var ama bu yeteneğini bu kadar mı kullanabiliyor? Yani bu çocuğun maksimumu bu mu demiştim. Öyle değilmiş. Eski versiyonu ne kadar jenerikse, yani Motive gibi birinden değil de orta sınıf veya biraz daha böyle eh bir rapçiden gelebilecek bir şeyse, yeni çıkan, yeni eklenen beş parçada o kadar iyi ve Motive'ye özgü, Motive'nin yeteneğini kanıtlayan işler. Nereden? Zamanım Yok, Ölümsüz, Beni Mi Boğar ve Siyah Kelebekler. Şimdi ben buradan sadece nereden almadım ama kötü bir parça olduğu için değil. Ya beşte beş aslında benim için. Ama sadece nereden bana bir tık dağınık gibi geldi. Ve bu dağınıklık da beni biraz rahatsız etti. Sadece bu. Yoksa birçok yönden çok iyi. Neden çok iyi? Öncelikle gerçekten bir şey anlatmak istemiş bu sefer. Ve bunu çok iyi başarmış. Prodüksiyonla, prodüksiyonun kalitesiyle birleşince de gerçekten inanılmaz moda sokan bir iş olmuş ki Beni Mi Boğar benim bu yıl çok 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 iyi bulduğum ender işlerden biri. Yani bir sıralama yapmam gerekirse bire Beni Mi Boğar'ı koyarım, ikiye Siyah Kelebekleri koyarım, üçe Ölümsüz'ü koyarım, dörde Zamanım Yok'u koyarım ama bunlar hiçbirinin iyiliğini ve kötülüğünü işte bir şeyini etkilemez. Ama gerçekten Beni Mi Boğar beni inanılmaz yakaladı. Çok fazla dinleyeceğim, ona eminim. Ve Motive içinde, daha doğrusu benim gözümdeki Motive imajı için inanılmaz bir yeniden başlangıçtı. Yani Motive'ye dair görüşümü sıfırladım diyebilirim. Çünkü evet çok parıldayarak çıktı ama Makaveli'nin ilk versiyonu onun için benim gözümde büyük bir darbeydi. Çünkü gerçekten jenerikti. Yani zorunuza gidiyor mu trash dışında, Z G T dışında gerçekten farklı ve parıldayan bir şey yoktu o versiyonda. Ama burada işte beş parçanın beşi de parıldıyor ve bir anda albümü başka bir yere taşıyor. Çünkü içerideki bu beş parçanın beşi de bir şey anlatıyor. Hani hep diyorum ya, yani iş rapse B P M'in, ritmin çok önemi yok. Yani ne yazılıyor, nasıl yazılıyor, teknik, anlatı, bunlar önemli olanlar. Kontekst. Ve aslında Motive de buna şöyle cevap veriyor. Siyah Kelebekler'de diyor ki konuştuğumu kaydedip yayınlardım. Son zamanlarda çok konuştum ama kaydetmedim. Yani burada ben de açıkçası bir müziğine dair öz eleştiri yaptığını düşünüyorum. Müziğini bir tık zorladığını, kendini zorladığını ve ortaya çok özgü bir şey çıkardığını düşünüyorum ve bence çok başarılı. Çok başarılı bir sonuç. Gerçekten Siyah Kelebekler'de, benim ve bu arada Motive'nin iç dünyasında oluyor olmak, olabiliyor olmak ve bunu bize gerçekten komple hissettiriyor olması inanılmaz büyük bir başarı. Tıpkı benim beş dakikadır sürekli ve dememin hiç başarı olmaması gibi. Ne kadar çok V dedim. Buradan sonra Motive ne yapabilir? Repertuarla yaptığı röportajda yeni bir Motive diyordu. Bu yeni Motive bu mu? Eğer buysa yani shut up and take my money. Ben okeyim bu işe. Dinlerim. Yani keşke bütün Makaveli böyle bir şey olsaydı. Umarım böyle bir şeydir. Yani biraz daha elektroniğe kayacağını düşünmüyorum. Ee, elektronik soundlara, işte afro traplere falan kayacağını düşünmüyorum ama bu zehirli oktu. Bunu attım ve sanırım Motive'nin sıradaki albümü afro trap olacak. Benim Makaveli ismiyle ufak bir sıkıntım olmuştu. Moti- Motive'nin Makaveli ismini kullanmasıyla. Bu da Motive'ye inanmamla alakalıydı. Yani Motive'nin Makaveli ile yan yana gelmesinde şöyle bir problem vardı. Motive'nin kendi olması gerekiyordu. Çünkü birine ya da birini idol alarak bir yere gelirsin tabii ki yani. Ama Motive'nin gerçekten Türkçe rapte çok büyük izler bırakabileceği ortada yetenek anlamında. Bunu da kendi olarak yapabilir sadece. Bu yüzden işte bu Makaveli ile yan yana durması, kendini koyması ya da Makaveli ya Tupac ne kadar büyük bir isim olursa olsun negatif bir şeydi benim adıma. Ama bu bu sound inanılmaz inanılmaz başarılı. Dediğim gibi keşke Makaveli böyle çıksaydı. Orijinal Makaveli bu olsaydı. Ama elimiz, elimizdeki Deluxe versiyonundan çok mutluyum. Ve sanırım yine birkaç kere V dedim. Kusura bakmayın. <laughs> Peki bu yeni Motive'den ne bekleyebiliriz? Yani buradan sonrası için Motive ne yapabilir? Öncelikle bunun kesinlikle kendine özgü, en azından Türkiye içinde bir tarz olduğunda hemfikiriz ve Motive'ye <laughs> bunu aşılamamız gerekiyor. Yani kendisi olması gerektiği durumunu aşılamamız gerekiyor. Bunu aşılayabilirsek bence Türkçe rap için çok çok büyük bir yetenek kazanacağız. İnsanların hayatlarında gelgitler olur, bir şeyler olur, bir şeyler değişir. Kafalar karışır. Bazen dinlediğin bir şeyin çok etkisinde kalırsın. Bazen izlediğin bir şeyin çok etkisinde kalırsın ve bu yirmili yaşlarının başında çok daha baskındır. Yani bir film izlersin ve böyle bir anda o moda girersin, işte Fight Club tribi gibi. Motive bunları tabii ki yaşayacak çünkü hayatın olağan akışında olan şeyler bunlar. Ama zihninin bir yerinde motive olması gerektiğini ve motive kalması gerektiğini, wow çok kötü espri, bir şekilde ona arada bir hatırlatmalıyız. Ki bence bu yolu bulmuş. Yani motive olmanın yolunu bulmuş. Aklıma sürekli aynı espri geliyor. Motive kalmanın yolunu bulmuş. Ve bu yolda motiveden çok çok daha işler, fazla işler beklemeliyiz diye düşünüyorum. Yani umarım böyle on tane daha kaydı vardır ve haftaya der ki abi bir tane daha iş çıkardım. Ben çok beğendim ve bunu otuz kere daha söyleyeceğim. Tıp otuz kere daha V diyeceğim galiba bu podcast'te. Artık kader kısmet bu işler. Ardından da hadi gelin Ceg'in D M T'sine bir bakalım. Şimdi Ceg'in D M T'si, Ceg'in son zamanlarda işte şampanya sokaklarla vesaire gö- gösterdiği bu yapı, anlatı ve işte trap sound'unun üzerine yine bir şeyler yapabiliyor olması konusunda iyi örneklerdi bu single'lar ama albüm kesinlikle değil. Çünkü albümde şöyle bir şey var. Bu albümün tamamı çok büyük ihtimalle tekliydi ve bir araya getirildi. Şimdi artwork'ten başlayacağım. Artwork psikodelik ve biraz sert şeyler bekliyorsun. Artwork, hani ben hiç Ceg'i bilmiyor olsam ve bunu bir müzik markette görüyor olsam da gideceğim. Wow, dinozor. Sert bir şeyler beklerim ama içeride böyle şeyler yok. Şimdi neleri aldım onları da ekleyeyim. on dört parçadan sadece en dipten, pardon First Class en dipten Ciro, Ölümün Kuzeni, Yatmadan Önce'yi aldım. Az bir sayı. Çünkü First Class parçası iyi bir parçaydı. First Class'ın sonunda D M T'nin duyuruluş şekli ve duyurulduğu o teaser, küçük küçük kısım çok iyiydi. Ama işin sonunda böyle bir şeyle karşılaştık. Kötü mü? Değil. İyi yanı Trepanasyon, yani bir önceki albümü Ceg'in. Orada çok çiğ laflar vardı. Yani gerçekten alakasız kalan, işte rhyme olsun diye yazılmış şeyler vardı. Burada onları o kadar göremedim. Bir parça dışında. Onun dışında bunun azaltılmış olması güzeldi ve bence albüme dair sivrilen pozitif yönlerden biri bu. Negatiflere gelelim hadi. Şimdi öncelikle dediğim gibi bu bir single'ların bir araya getirilmiş durumu, e, projesi. Belki birkaç minik E P'nin, maxi single'ın bir araya getirilmiş hali. Tracklist içerisinde inanılmaz bir dağınıklık var. Ve mesela aynı albüm içerisinde First Class'ta gördüğümüz bu anlatı birçok yerde yok. Ciro'da var. En dipten de biraz var. Ölümün Kuzeni çok kısa bir parça olmuş ve bence tam akmaya başlarken bitmiş. Yatmadan önceyi beğendim. Bu kadar. D M T'den gerçekten galiba ya benim çok büyük beklentilerim vardı. Çünkü Ceg'in gittiği yolun trap müzik anlamında çok iyi bir yer olduğunu düşünüyordum ve bunu zaten sizle çok fazla kez paylaştım. Ama albümle alakalı güzel bir şey daha ekleyeceğim. İsteğimle çok uzun bir süre sonra içerisinde Ati, Ati iki yüz kırk iki yazan bir şeye kendi rızamla tıkladım. Tıkladım ve dinledim. Ati'nin verse'ü çok kötüydü. Sürpriz. <laughs> Kötüydü yani. Ee, Ati'nin artık çok belli ki bu inanılmaz belli yani. Kendi müziğini değiştirmeye dair hiçbir isteği yok. Ve bunu bayağı böyle para toplamaca yapıyor şu an yani. Albümüne ve yani Ati'ye olan inancım bitti bitiyor. Yani gitti gidiyor yani. Gerçekten kötü. Aynı esprim gibi. Ama Ciro'da Ceg'in işte yine First Class'ta yaptığı e, olayı en azından denediğini gördüm. Bu yüzden güzeldi. Yani şimdi şöyle bir şey var aslında, dediğim bu işte sokaklar vibe'ı ya da şampanya vibe'ı. Albümde var. Yani zaten saydığım birçok parçada aslında bunu barındıran veya bundan esintiler sunan işler. Ama on dört parça var ve on dört parçada sen asıl olayın olan şeyi bu kadar az yapıyorsan, albümün içinde bu kadar az bulunuyorsa, e zaten bir anda tık jenerik oldun. Artık hani herkes trapçi ya. Thanks to Cosmos. Cosmos'a teşekkürlerimizle arkadaşlar. Yani YouTuber'lar falan herkes böyle rap yapıyor şu an. <laughs> Ee, şimdi Elanur savunacak herkes değil mi? Böyle, böyle garip insanlar var bu arada. Elanur savunuyorlar. Tamam kanka sen sev. Ben ne yapayım onu koyayım. Ne yapabilirim yani? Sanki ben kanıtlasam okey tamam. Yani böyle bir istekleriniz, isteğiniz varsa arkadaşlar kabul edeyim yani. Neyse. Ee, Hennessy çok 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 jenerik bir parçaydı. Tıpkı Khontkar'ın son on altı işi gibi falandı yani. Gerçekten jenerik ötesiydi. Ve artık herkes rapçi olduğu için böyle jenerik işler yaptığınızda puanınız daha da kırılıyor. Hele Jack gibi bir isimseniz. Yani bir önceki albümünüzle sound'u tamamıyla tanımlayan işler yapıyorsanız ve ardından böyle jenerik bir iş yapıyorsanız e tabii ki tadlar kaçar. Ve kaçtı da. Eski Jagged'la alakalı şöyle bir şey var. Güzel bir konsept. Gerçi Eminem'in e, Evil Twin parçası galiba. Bununla aynı konsepte sahipti ki Jagged'in zaten onu direkt coverladığı, Jagged olarak coverladığı, direkt coverladığı bir versiyon da vardı ama yine aynı esintiler var. Bu sefer güzel olmuş. Sadece bir tık hızlanabilirdi. Bir tık agresifleşebilirdi. Çok seker buldum. Yani sekiyor gerçekten. E, yazılan barlar sekiyor. Vokal zorluyor. Biraz olmamışlık var ama yine de liriklere odaklanırsam tatmin edici bir iş, iş diyebilirim. Burada şöyle bir soru işaretim var. Çok fazla dinledim ve hiçbir yere koyamadım. Dedemin Anadolu. Gerçekten o hani çiğ dedim ya, çiğ barlar, çiğ anlatı, çiğ laflar konusunu en fazla hissettiren, hatırlatan şarkı buydu. Yani böyle şey oldum. Nereye geldik abi? Bir anda biz nereye geldik yani? Biz nereye geldik? Yani dün geceden bahsetmek, bahsetmesek olmaz. Bu şu an şu an tracklist'e bakınca aklıma geldi. Dün gece bu gece <laughs> serisinin Jack için güzel bir devamı ama hani faturalardan sonra geliyor mesela. Patronla olan Afro Trap. Patron ve Afro Trap şaşırtıcı. Patron yeni şeyler deniyor galiba. Patron olan Afro Trap parçasından sonra geliyor ki ardından da Uyuşan'a dek geliyor ve bir anda eski Jagged'a geçiyoruz. Hani büyük ihtimal gerçekten bu böyle birkaç iki veya üç E P'nin bir araya gelmiş bir hali bu albüm. Çünkü aradaki keskin geçişler bana sadece bunu çağrıştırıyor açıkçası. Albüm olarak yapıldıysa böyle bir şey zaten bayağı büyük fail. Çünkü Böyle bir tracklist dağılımı yok. İşte yaklaşık on bölümdür söylediğim tracklist dağılımının önemi bu. Ee, birçoğumuz bunu sırayla dinleyeceğiz. Birçoğumuz. Ve o birçoğumuz için bu gidiş çok önemli çünkü çok iyi parçaları harcayabilirsiniz. Bakın hani ben yine bak şu an dinleyici perspektifini geçtim ya. Vallahi geçtim. Hani para yapma amacıyla söylüyorum, anladın mı? Ben o parçayı mislemeyeyim ki daha çok dinleyeyim, sen daha çok kazan, albüme çok iyi puan vereyim. Hani dinleyici olarak yükselsin albüm, böyle e, fısıltı gazetesi olsun, yürüsün gitsin falan. Hani bak yani bunlar önemli şeyler. Kötü dizilmiş şarkılar mahveder abi her şeyi. Şey gibi, dünyanın en iyi oyununu yap. Frame yani ekran takılıyorsa hiçbir anlamı yok. Ya da çok aksiyonun ortasında bir anda ekran dondu kendine geldi ama ben öldüm. Ben öldüm. Konsantrasyonumu geri topladım falan filan. Gitti o ara, gitti komple, koptuk yani. Seninle artık bir iletişimimiz kalmıyor. Benim o iletişimi kendi rızamla tekrar yaratmam gerekiyor. Bunlar kompleks işler. O yüzden tracklist dağılımı önemli. Bu albümün seveni olur mu? Bu güzel bir soru. Bu albümün patrondan gelen sevenleri olur. Khontkar'dan <laughs> kesin gelen sevin, e, sevenleri olur. Oha, konuşma yetimi kaybettim. Kesinlikle Khontkar'dan gelen sevenleri olur. Ceg'in çok böyle kemik kitlesi sever ama ya böyle main, şeyi bilmiyorum. Mainstream başarısı hakkında yorum yapamam. Çok erken çünkü hani saat sabahın beşi. beş saat önce çıktı albüm. Bir yere gidecektir mutlaka mainstream anlamda ama bir önceki albümü kadar başarılı olur mu bilmiyorum çünkü o hissi vermiyor. Yani, yani diyeceksiniz ki bir önceki ne hissi verdi ki lan? Bir öncekinde şunun kozu vardı. Yeni bir sound gelmişti ve eski sound'da da üreten ve az da olsa kitlesi olan biri olarak Ceg'in de ne, yapıl- ne yapılacağına dair bir ön yargı yoktu. Yani Ceg'in işte trap sound'u böyledir gibi bir algı yoktu. Ve zaten bir sıfırla bizi başlatmıştı. Hani biz bize ilk golü atmıştı daha. Biz albümün Spotify kapağına tıkladığımız anda ilk golünü atmıştı. Ama burada beklentiler var. Ve bu benim beklentim başka. Benim beklentim neydi? Bir örgü olmasıydı. İşin içinde bir yapı olmasıydı mesela. Ama başkasının çok başka bir beklentisi olabilir. Olacaktır da. Ve işte şu an Spotify'ın da sekiz yüz bin aylık dinleyici var. Bu sekiz yüz bin insanın tamamıyla kendilerine has bir önceki albüme, albümden anladıkları bir şeyler var ve onu tekrar bekliyor olacaklardır mutlaka. Ve bence hiçbirini tam olarak tamamlayamıyor bu albüm. Tam olarak hiçbirini doyurmuyor. Hiçbir kanalı doyurmuyor. Bu şey gibi.
Çok iyi bir futbol kulübüsündür ama yani yönetim anlamında ya da pazarlama anlamında bakınız Manchester United. Ama ne orası seni sever ne burası seni sever falan. Ne kadar saçma örnekler verdim. Ama anladınız. Hiçbir yere yaranamazsın işin sonunda. Umut Sarıkaya karikatürü var. Yani herkes kendini kurtarır, olan sana olur diyor Che Guevara'ya. Ve ben konuşamıyorum. Ben galiba bu podcast'ın sonunda asla konuşamayacağım ve bu şehir ve Ritim'in son bölümü olacak. Bu arada Ati ile alakalı bir şey söylemem lazım. Ben Ati ilk verse'ünü duyduğum anda aklıma geldi ama dedim ki Cenk erken. Verse'ün sonunda bunu kafamın içinde bir yere not ettim ve bunu konuşmalıyız arkadaşlar. Ati Vek olabilir mi? Sadece soruyorum. Sadece soruyorum. Taşlamayın. Ati Vek olabilir mi acaba? Gerçekten bu tabiri sanırım en son iki bin on bir yılında kullandım. Ama kullanmak zorundayım. Ati Vek bir M C ya da rapçi ya da trapçi olabilir mi? Sadece küçük bir soru. Bence bunun üzerine düşünün. Çünkü baba bu nedir ya? <laughs> O nasıl bir vokal anne? Da Poet'in iki bin altıda böyle kullandığı hiçbir şey anlaşılmayan bir vokali vardı. Ona benziyor. Ve cool da değil. Lütfen balgam at. Yani artık bunu YouTube esprisi olmaktan çıkaralım ve lütfen bize azıcık başka bir flow göster. Yani tamam anlıyorum, Almanya'da ortaya çıkmadığı için bulmakta zorlanıyorsun. Ama başka piyasalara da bakabilirsin diye düşünüyorum Ati hakkında. Patron parçasından hiçbir şey anlamadım. Bu da şehir ve ritim tarihine kara bir leke olarak düşülsün. Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Neden böyle bir parça var? Hiçbir fikrim yok ve gerçekten bunu eleştirmek için eleştirmiyorum. Ati'yi yine anlıyorum çünkü Ceg'in verse'ü taşımış. Aldım yani. Ama sırf Ceg için aldım. Ama patron konusunda söyleyecek hiçbir şeyim yok. Benim için tatsız bir tecrübeydi. Bilmiyorum bir daha tekrarlanır mı? Bir fikrim yok. Umarım tekrarlanmaz. Umarım Ceg'den biraz daha kendine has. Doğru tabiri bir an çok aradım. Gerçekten konuşma yetimi kaybedeceğim. Biraz daha yapmak istediği işi yaptığı bir albüm dinleriz. Çünkü burada gerçekten bir Stream beklentisi ağır basmış. Yani Khontkar, Patron, işte Ati, yine Ati'yi de sayabiliriz. Ee, bunlar hakikaten biraz stream damarının ağır bastığını gösteriyor. Umarım biraz da gerçekten tırnak içinde kendi iddia ettiği gibi özgür e, bir E P çıkarabilir. Artık albüm beklemiyoruz tabii ki. Ki ben gerçekten şey olarak baktığımızda bunun neresine nasıl albüm diyeceğimizi bilmiyorum. Sanırım bu iki albümle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Motive sürprizdi. Çok büyük bir sürprizdi ve çok şaşkınım hala. Hatta Ceg'i konuşurken arada böyle kafam yine oralara gitti. Ben yatmadan bir kere daha dinlerim. Siz de bol bol dinleyin. Diğer parçalar hakkında çok iç açıcı fikirlerim olmasa da, yani düşüncelerim olmasa da ilk beş parça iyi. Bayağı iyi. Onları dinleyin. Ceg'e de bir göz at, atın ya. Sizi de yakalayan bir şey olacaktır. Ama meh yani. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Rap'le kalın. Görüşmek üzere.